Masmavi üç Mutfak'ta hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere muhteşem bir şerbetli tatlı tarifim var. Şeklini bir pet şişeyle verdik. Güzelliği gösterip hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimize ilk olarak şerbetimizi hazırlayarak başlayalım. iki buçuk su bardağı şekeri tenceremize alıyoruz ve hafif karamelize olmasını sağlıyoruz. Bakın sevgili arkadaşlarım, ufak ufak erimeye başladı alt tabandan. Yani şekerin hepsini karamelize etmeyeceğiz. Harmanlayarak yapacağız. Bu tatlınıza ayrı bir arka planda karamel lezzeti verecek. Tahta kaşıkla karıştırarak açık kahverengi, yani bu şekli almışsa, açık kahverengi bir rengi almışsa istediğimiz kıvama gelmiş demektir. Ocağın altını kapatıp kenara alalım ve üç su bardağı kaynar suyu ilave edelim. Lütfen dikkatli ekleyin, sıçrayabilir. Allah muhafaza kendinize zarar vermiş olursunuz. Allah korusun. Ekledikten sonra sıcak suyu karamelin çözülmesini bekleyelim. Bu aşamada çeyrek limon ekliyorum. beş dakika orta derecede kaynamaya bırakıyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, altın sarısı şerbetimiz hazır. Kenara ılınmaya alalım. Hamurumuz için gerekli malzemeler: yüz gram oda ısısında yumuşamış tereyağı, iki tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı irmik ve şöyle kısaca bir karıştıralım. Bir paket vanilya şekeri, onu unuttum, kusura bakmayın. Ve şimdi hepsini şöyle kısaca bir karıştıralım. Toplam un miktarımız üç buçuk çay bardağı ama her zaman üzerine basarak belirtiyorum. Unu bütün tarifleri, tariflerde çok dikkatli ekleyin. E, çünkü un önemlidir. Çok sert olursa şerbeti çekmez, e, az olursa yayılır. E, o yüzden dikkatli bir şekilde ben de bir kısmını ekledim. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu ilave edelim. Şöyle gösteriyorum size. Paketin hepsini eklemeyin. Çok fazla kabarır. Acı bir tat verebilir. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Arzu ederseniz portakal veya limon rendeleyebilirsiniz. Şerbetli tatlılara çok yakışıyor. Hani o ağırlığını biraz kırıyor. Meyve aroması veriyor. Çok yakıştığına inanıyorum. Biraz portakal, özür dilerim, limon kabuğu rendeledim. Tahta kaşıkla kabaca karıştırıp elimle yoğurmaya başlıyorum. Bu arada baktınız ki elinize hamur çok yapışıyor. Çok az un takviyesi yaparak yoğurma işleminizi bitirebilirsiniz. Ben de ara ara ihtiyaç duyarsam un takviyesi yaptım. üç buçuk çay bardağı unla hamurumuz bu kıvama geldi. Bakın sevgili arkadaşlarım, ele yapışmayan orta yumuşaklıkta güzel bir hamurumuz var. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz.
Şekil vermek için bir tane pet şişe kullanıyorum. Ee, çok pratik bir şekil, sunumu çok güzel oluyor. Ee, hep yuvarlak yuvarlak olur tatlılar bilirsiniz ama böyle biraz da e, farklı bir desen vermek istediğim için sizlere bugün böyle bir e, tatlıyla geldim. Bir tane beze alıyoruz ve pet şişeyi tam ortasına şöyle basarak bu şekli veriyoruz. Harika bir sunumu var sevgili arkadaşlarım. Sanıyorum e, şerbetli bir tatlıda bu şekli deneyen ilk e, e, kanal oluyorum. E, ileriki yıllarda birçok kanalda da bu tarifi göreceksinizdir. E, çok güzel. E, aslında bunu yapmamın bir mantıklı sebebi de var. Şerbet o kanallardan, o kenarları çukurlar açıyoruz ya. Şerbeti oradan da çekiyor. E, aslında mantıklı olarak gitmiştim ben ama görünüşünün bu kadar güzel olacağını hiç tahmin etmemiştim. Tatlılarımızın hepsini bitirdik. Fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar yüz doksan derece fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişiriyoruz. Bakar mısınız güzelliğe? Çok fazla fırında bırakmayın, içinde çünkü irmik var. Hemen anlatacağım biraz sonra. Şöyle fırından çıkardıktan sonra hafif bir beş dakika geçtikten sonra ılık şerbeti tatlımızın üzerine komple dökelim. Hemen belirteyim sevgili arkadaşlarım, içerisinde irmik olan tatlılarınızı fırında kırk beş elli dakika gibi tutmayın. İrmik çok fazla kurur. O zaman da şerbetini çekmez. Ee, bazen bu sorunu yaşıyorsunuzdur. Bunun sebebi irmiği çok fazla fırında tutmanızdan kaynaklanıyor. O yüzden dereceyi yükselttik. Yani yüz doksan derecede yirmi beş otuz dakika yeterli. Şerbetini döktüm. İnanın ki tam yirmi dakikada bütün şerbetini çekmişti. Yani iftara az bir zamanınız kaldı. Acil tatlı mı lazım? Bu tatlıyı yapabilirsiniz. yirmi dakikada şerbetini lokum gibi çekmişti. Dekore ederken o tam kenarlarına Hindistan cevizini biraz uğraştırdı ama şık görünmesi için yaptım. Hindistan cevizi serpiyorum. Tam tepelerinden de biraz Antep fıstığıyla dekore yaparak bitiriyorum. Ramazan'da biliyorsunuz özellikle özen gösteriyorum. Hepinizin yapabileceği malzemelerle ve şekilleri yaparak güzel sofralar hazırlamanız için. Bu tatlıyı çok zevkle hazırladım. Çok farklı bir tatlı oldu. Kıvamı, dokusu, her şeyi çok güzeldi. Ve büyük bir zevkle hemen detaylı detaylı doku testine geçiyorum. Tatlımızın şerbetini tam yarım saat önce döktüm. Tekrar belirtmek isterim. Başta da belirttiğim gibi o kanaldan şerbeti öyle güzel çekmişti ki e, şahane bir tatlımız oluyor. Bakın sevgili arkadaşlarım iç dokusuna. Öyle ne bir gece bekletmenize gerek yok, ne iki üç saat, yirmi dakika yeterli. Şahane bir şekilde şerbetini çekmişti. Yediğinizde o karamel tadı, biraz limon aroması, e, muazzam bir e, lezzeti var. Ben o kadar beğendim ki e, sizlere tekrar bir doku testi göstermek istedim.
Arzu ettiğiniz şekli tabii ki verebilirsiniz. Ben bunu verdim ama yuvarlak da yapabilirsiniz. Verev verev de kesebilirsiniz. Ama benim tavsiyem orijinaline sadık kalıp e, bu şekilde şekline verirseniz e, çok güzel olur. Çünkü sunumu şahane duruyor. Hem tepside hem tabakta. Bugün sizlere çok farklı bir şerbetli tatlı tarifi hazırladım. Şimdiden yapacak tüm izleyicilerime afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Hepinize hayırlı iftarlar. Yeni tarifimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.